Değerli arkadaşlar, önceden çileğimde kuruma ve dallarda kuruma oluyordu ve kopuyordu sürekli dalları. Kök çürüklüğü internette dolaşırken DOĞUBEY organik Gübre Ferhat Bey ile tanıştım. Ve Ferhat Bey'den gübremi aldıktan sonra kullandım ve 3-4 kullanımdan sonra gördüğünüz gibi çileklerimin dibinden yeni yeni filizlenmeler meydana geldi. Ve çileklerim şu anda inşallah düzeldi, kuruma durdu. Ferhat Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir ilaç, doğal gübre bulduğu için. Kardeşlenme sayısı diyelim artık ne derseniz, diplerinden yeni yeni süğümler gelmeye başladı. Ben faydasını gördüm arkadaşlar. İnşallah sizlerin de çileklerine faydası olur. Çok çok teşekkür ederim Ferhat Bey'e. Allah razı olsun. Böyle bir gübre icat ettikleri için. Daha yeni yeni inşallah doğal organik gübreler bulur ve biz çiftçilerin hizmetine sunar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İşte gördüğünüz gibi çileklerim bu şekilde. Önceden daha çok çürüme vardı, kuruma vardı dallarında. Şu anda diplerinden yeni yeni filizlenmeler geliyor. Tabii ki inşallah kurtulmuştur. Çünkü kuruma durdu. Şöyle baktığınız zaman yeni yeni süğümler geliyor. Diplerinden yeni filizlenmeler geliyor. Çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun Ferhat Bey'e. İşlerinde başarılar diliyorum. Bol kazançlar arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.